Elazığlı futbolseverler, Yeni Elazığ Atatürk Stadyumu'na kavuşmanın heyecanını yaşadı. Bir taraftarın stada girer girmez şükür secdesi yapması ise sosyal medyada büyük ilgi gördü. Elazığlıların özlemle beklediği Yeni Elazığ Atatürk Stadyumu, T L F üçüncü Lig birinci Grup otuz ikinci haftasında oynanan S Elazığspor, K. Karaköprü Belediyespor maçıyla kapılarını açtı. Yapımına iki bin on dokuz yılında başlanan ve taraftarların özlemle beklediği yeni stadyumdaki ilk maçta yediden yetmişe her yaştan vatandaş tribünlerde yerini aldı. Bir taraftarın yaptığı hareket ise dikkat çekti. Şükür secdesine giden taraftarın bu anı, kısa sürede sosyal medyada büyük ilgi gördü ve paylaşıldı. Duygu yoğunluğundan dolayı şükür secdesine gittiğini dile getiren Elazığspor taraftarı Taha Yasin Aydemir, "O an içimden yapabileceğim en mükemmel şeyi yapmak istedim ve Allah'a şükretmek adına secdeye gittim," dedi. Sosyal medyada çokça paylaşılan görüntüsü ile ilgili konuşan yirmi beş yaşındaki Aydemir, "Formaya gönül vermiş biri olarak takımımızın yeni stadında ilk maçına geldik, evimize kavuştuk. Bunun için mutluyuz. Bundan önce başka takımların statlarına konuk olduk. Armaya gönül vermiş taraftarlar olarak her zaman takımımızın arkasında durduk. Stadyuma ilk girdiğimde o ambiyansa, o havaya uzun zamandır hasret kaldığımız için bir heyecana kapıldım ve çok kalabalıktı. O an içimden yapabileceğim en mükemmel şeyi yapmak istedim ve Allah'a şükretmek adına secdeye gittim. Benim secdeye gittiğim anın görüntüsünü sosyal medyadan paylaşıldığını maçtan iki üç saat sonra haberim oldu. Her zaman tek gayemiz Elazığ sporumuzun daha iyi yerlere gelmesidir. Bunun için tüm Elazığ halkı olarak takımımızın arkasında durmamız gerektiğini düşünüyorum," ifadelerini kullandı. Öte yandan S Elazığspor, konuk ettiği K. Karaköprü Belediyespor'a iki bir mağlup oldu.